Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. İstanbul Küçükçekmece'de öldürülen ve cesedi valizin içinde Eyüp Sultan'da yol kenarına atılan Ayşe Tokyaz'ın öldürülmeden önceki son videosu ortaya çıktı.
Arkadaşlar bu videoyu e, ne Y K S öğrencisi olduğum için ne de bir başka bir şey için ne de anı kalabilmesi için bu ömrüm boyunca sizlere armağan edebileceğim bir video. Bir gün ölürsem bu videoyu tüm sevdiklerime dinletirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ama hakkımı helal etmediğim birkaç insan var yani.
Neden yaptın? Tartıştınız mı o gün?
Bir saniye arkadaşlar. Aç kapıyı.
Ayşe Tokyaz'ın son videosunu kardeşi Esra Tokyaz kendi sosyal medya hesabından nasıl da hissetmiş bebeğim melek olacağını sözleriyle paylaştı.
Mısın? Aç kapıyı. Gir içeriye. Gir abi. Sen arka. Tamam.
Sultan Gazi'de bilinmeyen bir sebepten bıçaklı saldırıya uğrayan yirmi bir yaşındaki genç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay yirmi üç sularında Sultan Gazi Esentepe Mahallesi iki bin sekiz yüz elli üçüncü sokakta meydana geldi.
Olay yeri. Hmm. Ambulans.
Edinilen bilgiye göre yirmi bir yaşındaki V K kimliği belirlenemeyen bir saldırgan tarafından önce kovalandı. Ardından bıçaklı saldırıya uğradı. Olayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan V K sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. yirmi bir yaşındaki gencin hastanede tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybettiği öğrenildi. V K'yi bıçaklayan ve ölümüne sebep olan saldırgan saldırının ardından hızla olay yerinden uzaklaştı. Kimliği henüz bilinmeyen şahsı yakalamak için polis ekipleri geniş çaplı arama çalışmaları başlattı. Hatay'ın Samandağ ilçesinde meydana gelen trafik kazası sonrası üç çocuk babası Alkan Ergin'in öldüğü ve üç kişinin yaralandığı bıçaklı kavga anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Samandağ ilçesi Yeşilköy mahallesinde trafik kazası yaşandı. Kazanın ardından taraflar arasında çıkan tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Bıçakların kullanıldığı kavgada bir kişi hayatını kaybederken üç kişi ise yaralandı. Bıçaklı kavgada üç çocuk babası kırk yaşındaki Alkan Ergin ölürken Süleyman E, Habib E ve Ali E'nin yaralandığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Bıçağı alıp kaçtılar. Bıçağı alıp kaçtılar.
Kavgayı görenlerin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekipleri Ergin'in cansız bedenini adli morga götürürken üç yaralı ise hastaneye sevk edildi. Polis ekipleri olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlattı.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde serinlemek için dereye giren yirmi bir yaşındaki genç akıntıya kapılarak boğuldu.
Abla yakın mı?
Olay akşam saatlerinde tarihi Cendere Köprüsü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre serinlemek için Cendere Köprüsü yakınlarında dereye giren Yunus Emre Özsurunç akıntıya kapılarak suda gözden kayboldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine U M K, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan arama çalışmaları sonucunda dalgıçlar gence ulaştı.
Buraya getir. Getir abla. Abla yakın mı?
Sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırılan genç yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Adana'da on iki gün önce evden çıkıp bir daha dönmeyen on altı yaşındaki kızın annesi gözyaşları içinde çocuğunun hayatından endişe ettiğini söyleyerek eve dönmesini istedi. Edinilen bilgiye göre olay Merkez Yüreğir ilçesine bağlı Levent Mahallesi'nde dokuz Temmuz günü meydana geldi. İddiaya göre on altı yaşındaki Eda Kacur on iki gün önce evden çıkıp bir daha dönmedi. Bu nedenle anne Fındık ile baba Süleyman Kacur kızının hayatından endişe ediyor. Anne Kacur kızının hayatından endişe duyduklarını belirterek gözyaşları içerisinde yetkililerden yardım istedi.
Bir saatliğine izin istedi ve bir saat e, doldu gelmedi. Merak ettim. Gelmediği için akşama kadar bekledim. Akşamdan sonra karakola gidip kayıp ilanında bulundum. Daha sonra her gün geleceğim diye bana mesaj attı. Ben ona mesaj attım. Geliyorum, yoldayım deyip tam on iki gündür evde yok ve hayatından endişeleniyorum. Niye kaçtığını bize söylemiyor. Ya kızımı tutanlar ya da onu alıkoyanlardan e, şikayetçiyim. Biz onun için Çok kötüyüz. Kaç gündür uyumuyorum. Yemek de yemiyorum. Çok fenayım. Zorla ayakta duruyorum. Ne olursun kızım, beni duyuyorsan ve beni anlıyorsan lütfen evine geri dön. Çok endişeleniyoruz hayatından. Ben kaç gündür sesini duymuyorum. Ve beni bu duruma düşüren kızımla aynı yaşantıyı kendileri de yaşasınlar. Beni böyle yaşatmaya hakları yok hiç kimsenin.
Kim kandırıyor olabilir kızınızı?
Kimin kandırdıklarını bilmiyorum. Kızım söylemiyor bana. Sık sık evden kaçıyor. Bu en son kaçışında daha çok hayatından endişeleniyorum. Farklı farklı yerler söylüyor. Gittiği yerleri. Erzurum'dayım diyor, Muş'tayım diyor, Elazığ'dayım diyor.
Niye gitti söylemiyor mu size?
Niye gittiğini asla söylemiyor.
Yani sevgilisi var.
Sevgilim yok diyor. Sadece ben burada yaşamak istemiyorum. Evden kaçmaya, yani sürekli evden kaçıyor. Geri geleceğini söyledi ama henüz henüz gelmedi. Ben de hayatından endişeleniyorum hala. Gelmediği için.
Peki o sizi izlerse ona neler söylemek istersiniz?
Bizi istiyorsa lütfen evine dönsün. İstese de istemese de dönsün. Biz onun arkasındayız. Daima onun arkasında kalacağız. Bizim sözümüzden çıkmasın yeter.
Kızım bir an önce evine dönmeni istiyorum. dokuz, yirmi, on iki gün oldu. Konu komşu herkes seni soruyordur. Biz şimdiden gücümüzden olduk, rezil olduk. Eve gelmeni istiyoruz. Annen de çok rahatsız, annen de seni çok istiyor. Komşular
İstanbul Arnavutköy'de başıboş bir mandanın aniden yola fırlaması sonucu zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada motosiklet ve ticari aracın karıştığı olayda üç kişi yaralandı. Manda ise telef oldu. Olay gece saatlerinde Arnavutköy ilçesi Bolluca Mahallesi Bolluca İhsaniye Yol Caddesi üzerinde yaşandı. İddiaya göre cadde üzerinde kontrolsüz şekilde yola çıkan sahipsiz bir mandaya ilk olarak seyir halindeki bir motosiklet çarptı. Motosiklet sürücüsü çarpmanın etkisiyle savrularak bariyerlerin altına sıkıştı. Ardından kazayı son anda fark eden bir ticari araç sürücüsü kazaya karışmamak için manevra yapmak istedi. Ancak başaramayarak aynı mandaya çarptı. Manda olay yerinde telef olurken kazaya karışan araçlarda da ağır maddi hasar oluştu.
Öte yandan kazada üç kişi yaralanarak olay yerine sevk edilen ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemi alırken cadde bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Başıboş mandanın kime ait olduğu henüz belirlenemezken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hatay'da uçurumdan yuvarlanan motosikletin sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza Dörtyol ilçesine bağlı Çökek Yaylası Kırmızı Burun mevkisinde bulunan belediye parkı alanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Nusret Tan'ın idaresindeki motosiklet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçuruma yuvarlandı. İhbar üzerine bölgeye jandarma, itfaiye, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekiplerin olay yerinde yaptığı incelemede motosiklet sürücüsü Nusret Tan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Tanı'nın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Dörtyol Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çanakkale'de kendisinden üç gündür haber alınamayan altmış üç yaşındaki Özbekistan uyruklu Dinara Alya Urkasimova evinde ölü bulundu. Alya Urkasimova'nın evinde sevgilisi Metin K. cinayet şüphelisi olarak gözaltına alındı. Streç filme sarılı halde polis tarafından cansız bedeni bulunan Urkasimova'nın sevgilisinin polisteki ilk ifadesinde masaj yaptığı sırada fenalaştı. Bir anda nefessiz kaldı. Kalp masajı yaptım, geri döndüremedim. Öldüğü için korktum, kimseye haber veremedim dedi. Çanakkale'de yaşayan Özbekistan uyruklu Dinara Alya Urkasimova'dan haber alamayan yakınları dün polise haber verdi. Esenler Mahallesi Kocatepe Sokak'taki Neydim sitesindeki apartmanın beşinci katına giden polisler kapıyı çaldı. Kapıyı Dinara Alya Urkasimova'nın sevgilisi Metin K açtı. Polis ekiplerinin Alya Urkasimova'nın nerede olduğunu sorması üzerine Metin K kapısını kilitlediği masaj odasını gösterdi. Kapısı açılan odada streç filmine sarılı Dinara Alya Urkasimova'nın cesediyle karşılaşan polis ekipleri sevgilisi Metin K'yi gözaltına aldı. Savcılık ve olay yeri inceleme ekiplerinin incelemesinin ardından Urkasimova'nın cenazesi Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Urkasimova'nın kesin ölüm nedeni yapılacak olan otopsi sonrası netlik kazanacak. Polis tarafından gözaltına alınan Dinara Alya Urkasimova'nın sevgilisi Metin K'nin ilk ifadesi de ortaya çıktı. Metin K polisteki ilk ifadesinde iki gün önce iki sıralarında alkol tükettik. Sonrasında masaj yaptığı sırada bir anda fenalaştı. Nefessiz kaldı. Kalp masajı yaptım, geri döndüremedim. Öldüğü için korktum. Kimseye haber vermedim. İki gün cesetle aynı evde kaldım. Ben öldürmedim dedi.
Öte yandan dün evinde cansız bedeni bulunan Ali Urkasimova'nın yirmi Temmuz Pazar günü WhatsApp durum güncellemesine evlilik hazırlığı içindeyim, bir süreliğine Çanakkale dışında olacağım, sosyal medyaya bakmayacağım yazdığı ortaya çıktı. Polisin olayla ilgili başlattığı inceleme devam ediyor. Samsun'da mezarlık yapımı sırasında toprağa gömülü tabanca ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Samsun'un İlkadım ilçesi İlyasköy Mahallesi İlyasköy Mezarlığı'nda geçen yıl vefat eden bir kişinin mezarının yapım çalışmasında işçiler mezar kenarını kazma ile kazarken toprağa gömülü tabanca ortaya çıkardı. Olaya polis haber verildi. Olay yeri inceleme şube müdürlüğü ekipleri mezarlıkta incelemelerde bulundu. Paslanmış olup işlevini kaybetmiş olan tabancanın bin dokuz yüz on bin dokuz yüz kırk beş yıllarında kullanılan birinci veya ikinci Dünya Savaşı'na ait olduğu tahmin ediliyor.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.